Bugün 29 Temmuz 2022 Cuma. Yine haftanın son gününde ilk gün gündemde beraberiz. Yine her zamanki gibi değerli abim, haftanın konuğumuz, sürekli konuğumuz, daimi konuğumuz Hakan abiyle beraberiz. Hakan abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk kardeşim.
Nasılsınız Hakan abi?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Nasıl sıcaklarla aranız nasıl gidiyor?
Çok güzel, çok güzel. Sıcaklar bayağı hissettirmeye başladı kendini. Tabii Adana olunca sıcakta tabii ki yani Adana eşittir sıcak.
İster istemez şey oluyor. Hakan abi müsaade edersen ben çok sevdiğim bir, geçen bir not defterime aldığım bir yazıyla başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Soruma gelmeden önce. Değerli İlkgün izleyicilerim, insanlara adaleti sevdirmek istiyorsanız onlara önce adaletsizliğin sonuçlarını iyi göstermeniz lazım deyip direkt soruma geçiyorum. Değerli Hakan abi, Adana Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Daire Başkanı'nın görevi nelerdir? Belki tuhaf bir soru ama ben çok merak ediyorum.
Şimdi Çevre Koruma Daire Başkanı'nın görevi
Başkanının görevi, evet. Özellikle yaz aylarında.
tamam şimdi adı üstünde yani çevre koruma, yani çevreyi korumak, vatandaşların rahat bir ortamda yaşayabilmesi için çevreyle ilgili düzenlemeleri yapmak gibi, yoksa bunlar başka bir şey mi yapıyorlar?
Koruma. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hani ne demek istediğimi az buçuk siz anladınız da. Yaz gelince Adana biliyorsunuz sinekler olur.
Evet.
Hatta Adana değil sıcak olan bölgelerin hepsinde sinek olur. Ama özellikle bizim Adana'nın şu akşam olduğu zaman lambalarımızı yaktığımız zaman hani tavanları simsiyah oluyor mucuk.
Doğru. Evet.
Dokunduğu zaman tatlı tatlı yakar, kaşındırır.
Evet.
Ondan sonra biz kaşınınca da hani Adana tabiriyle bu kurumun başındaki insanları yar deriz.
Tabii ki.
Bununla ilgili yani çevre koruma Adana'da ilaçlamada yeterli mi yetersiz mi size göre?
Yani çevre koruma ilaçlamada yeterli mi? Hayır. Net, kesin hayır. Hayır. Niye? Ben yaşadığım yerden örnek vereyim. Akşam olduğu zaman ışıkları söndürmeme rağmen, yine ben yani o sinek ısırığından özellikle yakarcı denilen, gözle görülmeyen, mucuk denilen hayvanlardan yani muzdaribiz.
Mucuk dediğimiz, evet.
Bu Çevre Koruma Müdürlüğü'nün başta yapması gereken olay bu. Bunun önüne geçmek için ilaçlama. Ama şimdi senin sorunun altında ben başka bir şey bekliyorum.
Şimdi peki sorumu daha açık size sorayım. Adana Büyükşehir Belediyesi Çevre Koruma Daire Başkanlığı görevi memlekete hizmet mi, hizmet etmek mi yoksa kişiye hizmet etmek mi? Öyle sorumu soruyorum.
Yani şimdi Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na bağlı olan bir kurumun Bir başkanlığın yapması gereken şey o belediye ile ilgili çalışmaları yürütmek. Ama şahsi mi dersen hayır, yapamaz. Çünkü ne demek bu yapamaz biliyor musun? Şimdi o yaptığı işte harcadığı bir sürü şey var. Mazot diyelim, ilaç diyelim, şu diyelim, bu diyelim, ne derseniz deyin, diğer insanların bunun hakkını gasp etmektir.
İlacı, suyu, kimyasal Şimdi bununla ilgili geçen gün benim sayfamı takip eden Sarıçam'dan bir arkadaş çevre korumanın aracının Sarıçam tarafında ismini vermek istemiyorum bir iş yerine arabalarla ilaçlattırdığına dair hem videosunu göndermiş hem resimlerini atmış. Altına da yazmış. Sayın Yusuf Bey, Çevre Koruma Daire Başkanı'nın görevi kişiye hizmet mi, Adana'ya hizmet mi diye yazmış bana, sormuş.
Şimdi eğer o araç orada bir yeri ilaçlıyorsa, sadece bir nokta ilaçlıyorsa, hani akşam vakti ilaçlıyorsa tabii ki bu sorulur ama yani bu yanlış.
Evet, ilaçlıyor. Ben videosunu da gördüm. Resimlerini de çekip göndermiş.
Başından sonuna kadar yanlış. Ha, Çevre Koruma Müdürlüğü şunu yapar. Ekiplerini gönderir. Bu kişiye özel değildir. Ekiplerini gönderir. Bazı yerleri ilaçlatır. Nedir? Bu yaya ekipleri vardır. Omuzlarına alırlar ilaçlamalarını.
Bana gönderdiği resimlerde, videoda şunu söyleyeyim Hakan abi. Yani şu mahalleleri ilaçlayan yarı pick-up, 4x4 pick-up'lar var ya, onlarla ilaçlıyorlar.
Evet. Evet.
Ha sizin dediğiniz gibi doğru. İş yerlerinde tabii ki ilaçlanır, çevre korumanın görevleri içerisinde ama onlara zaten belediyenin ilaçlama ekibindeki ufak makinalı arkadaşlar gider.
Tabii. Tabii ki. Tabii ki.
Ama siz kalkar da mahalleleri ilaçlayan araçlarla bir kişinin dükkanını temizlerse, ilaçlarsanız
Bu hak gaspıdır.
yani has gaspından ziyade kişiye hizmete girer.
Oradaki insanların hakkını gaspıdır. Kişiye hizmete girer. Tabii ki girer. Tabii ki girer. İşte dediğim gibi bu kişiye hizmete girdiği için bir diğer insanların hakkına da tecavüz etmektir diyeyim artık. Yani bunu
Yani diğer hakkı demeyelim de şöyle söyleyeyim. Adana halkının şeyini gasp etmek.
tabii ki Adana halkının hakkını gasp etmek.
Yani bugün 3. yıl bitti, 4. yıla girdik. Hala biz sineklemede sınıfta kaldık. Bir önceki dönem belediye başkanı da vardı. Ben hiç ne kaşındığımı gördüm, ne yandığımı gördüm. Kendi şahsıma söyleyeyim.
Evet.
Bunu birçok dostlarım, arkadaşlarım da söylüyor. Ama her ne hikmetse Adana Büyükşehir Belediyesi 2019'dan belli sineklemede sınıfta kaldı. Bana göre.
Sadece sinekleme, yani sinekle mücadelede sınıfta
Yok, sorduğum soruyu istinaden ben diyorum hani.
anladım. Yani sadece onda sınıfta kaldıysa mevsimlik bir olaydır ama bana göre herhalde her taraftan sınıfta kaldı gibime geliyor.
Orasını artık ileriki zamanlarda göreceğiz. Peki ikinci soruma geliyorum Hakan abi. Biraz klişe bir soru olacak ama siyaset size göre amaç mıdır yoksa araç mıdır?
Şimdi siyaset amaç mıdır, araç mıdır? Siyaset amaçtır.
Neye göre amaçtır?
Ha, işte o güzel bir soru. Neye göre amaçtır?
Evet.
Şimdi diyelim ki ben bir aday oldum.
Evet.
Gerek yerelde olsun, gerek genelde olsun. Şimdi benim buradaki amacım, bu çok önemli. Yani kafamdaki o düşünce var ya, o çok önemli.
Evet.
İşte o amacın ne olduğunu belirliyor. Şimdi bendeki o siyasetin amacı eğer seçildiğim bölgeye, seçildiğim ile hizmet etmekse amaç doğru bir yöne doğru gidiyordur.
Evet.
Ama eğer ki benim kafamda
Evet.
seçildiğim bölgenin haricinde başka, parantez içinde söylüyorum, iyi niyetli düşünceler varsa onun şekli farklıdır. Ha, siyaset bir amaçtır, hizmet etmek için amaçtır. Siyasetin aracı da partilerdir.
Yani kısacası şunu mu demek istiyorsunuz? Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az mı demek istiyorsunuz?
İşte yani siyasetin genelde ve yerelde amacı vatandaşa hizmet etmektir. Çünkü vatandaş onları seçer gönderir.
Şimdi şöyle.
Gönderirken de der ki genele, ben seni oraya gönderiyorum.
Evet.
Çok affedersiniz. Ben seni oraya gönderiyorum. Benim haklarımı koru. Benim yararıma olacak kanunları, yasaları beni gözeterek çıkart. Benim rahatımı sağla. Benim refah düzeyimi yükselt.
Peki o soruyu şöyle söyleyeyim. Hani bunu genel anlamda değil de yerel anlamda soracak olursak.
Yerel anlamda da belediye başkanına o görevi verirken der ki bak senin amacın bu seçimi kazanmak. Kazanırken de bana ihtiyacın var. Amacın beni bulunduğum ilde rahat ettirmek. Biraz önce konuştuğumuz gibi sineklerle beni akraba etme.
Diyorsunuz.
Tabii. Bana yol su anlamında eziyet etme. Bir yeri yaparken diğerini bozma. Vatandaşlarınla barışık ol.
Ya sevgili Hakan abi şunu söyleyeyim. Hani biraz önce dedim ya çevre korumanın görevleri nelerdir diye. Yani ben şunu söyleyeyim. Hani biliyorsunuz ben sayfamda da yazılarımda da biliyorsunuz Adana Büyükşehir Belediyesi'ni en çok eleştiren benim. Hani bunu ona şahsi bir şeyinden dolayı değil.
Evet.
Bana göre bunda Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Zeydan Karalar'ın muhtemelen haberi yoktur. Ki olsa da zannetmiyorum şey yapacağını.
Es geçeceğini, pas geçeceğini anla.
Bana göre müdahale edebilir. Bana göre müdahale edebilir.
Ama
Yani bu duruma vesile olmasın diye müdahale edebilir.
şunu diyebilirsiniz ya, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görevi kontrol mekanizmasını sağlamak. İşte daire başkanları, genel müdür, işte bürokratlarının şeylerini kontrol etmek.
Evet.
Yani bunu buyurmuyorlar mı, göstermiyorlar mı veyahut da yazılan, çizilen haberleri göstermiyorlar mı?
Şimdi bakın. Yazılan çizilen haberleri göstermiyorlar mı, gösteriyorlar mı? Bu tartışılır. Eğer böyle düşünüyorsak, yanlış yapıyoruz. O zaman şu sonuç çıkar ortaya. Demek ki belediye başkanı Adana'yı gazetelerden aldığı haberlerle yönetiyor. Halbuki şunu yapması lazım.
Evet.
Halbuki şunu yapması lazım. Bir gün çıkıp mahalle mahalle, eğer ki yapıyordur herhalde, yani ben öyle düşünüyorum. Bir mahalleye gidip oranın sorunlarını yerinde görebilir. Muhtemelen yapıyordur diye düşünüyorum.
Vallahi 3 bitti, 4. yıla girdiğimizde ben son 3 yıl, yani ilk 3 yılımda hiç mahalle mahalle gezdim, ne gördüm ne duydum. Ama şu son 2022'ye girdikten sonra, 2022'nin Mart'ından sonra ufak ufak sahalara indiğinde görüyorum, duyuyorum.
O zaman şunu söyleyebilir miyiz? Seçim yaklaştığından dolayı mı acaba böyle bir şey oldu?
Artık gerisini değerli İlkgün izleyicileri karar versin. Ben değil yani. Şimdi
Yani insanın aklına gelen o oluyor.
çünkü ben söylediğim zaman Sayın Başkan beni yanlış anlıyor. Gene konuşuyor diyor. Bazen boş konuşuyor diyor. Bazen dolu konuşuyor diyor. O başkanın insafetine kalmış bir şey diyelim. Peki evet. Amaç mı yoksa araç mı? Oradan devam edelim.
Tamam, devam edelim. Dediğim gibi siyaset bir amaçtır. Bu amaç da o kişinin, yani siyaset yapacak olan kişinin amacının hizmet olması gerekir. Hizmet olması gerekir. Yani oraya giderken gerek genelde gerek yerelde harcadığı parayı ön plana alıp ben bunu nasıl çıkartırım diye düşünmemesi lazım. O zaman ne oluyor? Amaç genelden şahsa dönüyor.
Peki şöyle bir şey söyleyeyim Hakan abi. Şahsi fikrinizi alalım. Adana'da size göre en çok çalışan belediye başkanımız hangisi desem cevabınız ne olur?
Şimdi en çok çalışan belediye başkanımız hangisi diye soracak olursan,
Veyahut da hizmet üreten başkanımız desem, halkla iç içe olan başkanımız desem.
şimdi anladım. Şimdi şöyle, yani Yüreğir Belediye Başkanı Koca İspir biraz diğerlerine göre biraz ön plana çıkıyor bu konuda.
Koca İspir. Evet. Evet.
Akif Başkan biraz daha ön planda.
Ön planda.
Soner Başkan ona nazaran, yani onlara nazaran o da birazcık geliyor ama ben bunun ikisinden başkasını pek, yani Bilal Uludağ pek
Ya şöyle söyleyeyim, hani Sarıçam Belediye Başkanı nasıl diyeyim? Ne kamuoyunda ne basında, ben çok hani kendi sayfalarında yazıyorlar, çiziyorlar, ediyorlar ama belki de çalışıyordur, doğrudur, hizmet ediyordur, o da doğrudur. Ama ben hiçbir basına kolay kolay, yani 10 gazetecide 9'unun, 9'da birinin Bilal Bey'in yazdığını anca görüyorum. Anca bayramdan bayrama işte Bilal Uludağ Kurban Bayramınızı kutlar, Şeker Bayramınızı kutlar gibi haberlerini görüyorum. Ama kendi sayfalarında tabii ki paylaşıyorlar. Yaptıkları işleri, yaptıkları doğruları, yanlışları hepsini şey yapıyorlar.
Ya işte bu hani amaç mı araç mı dediğimiz olay tam bu işte, örnek bu.
O tarafa mı geliyor diyorsun?
O tarafa geliyor yani. Şimdi eğer amacın belediye başkanı olmaksa tamam. Yani girersin bir partiden, araç olarak bir partiyi görürsün. Ve o parti de orada kuvvetlidir. Senin de birazcık çalışmanla belediye başkanı seçilirsin. Aracı kullanarak amacına ulaşırsın. Ama o amaca ulaştığın zaman, yani o koltuğa oturduğun zaman gerçek amacının ne olduğu ortaya çıkar. Bunu eğer kendin için amaç düşünüyorsan o ayrı. Ama şunu unutmamak lazım. Siyaset genele hizmettir. Yerelde de genelde de vatandaşa hizmettir. Amaç bu. Bunun olması gerekir.
Peki Hakan abi şunu söyleyeyim. Birkaç günden beri sosyal medyada, yerel basında dikkatimi çeken bir şey var. İlla ki sizin de gözünüze çarpmıştır. Bu basın toplantılarında falan da söyledi. Vatan Partisi Adana İl Başkanı, Çukurova Belediye Başkanı'nı sanki günah keçisi ilan edercesine ağızlara alınmayacak iftira, ihtiras gibi bir kampanya başlatmışlar gibi her basın toplantılarının ilk 15 dakikasını buna ayırıyorlar. Bununla ilgili kulağınıza bir duyum geldi mi? Ya da bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Çukurova Belediye Başkanlığı ile ilgili yapılan bu söylemler, yani Vatan Partisi'nin böyle bir şeyini, işin açığını söyleyeyim. Ben duymadım. Belki gözümden kaçmış olabilir ama şunu söyleyebiliriz. Meyve veren ağaç taşlanır desek yerindedir.
Yerindedir.
Farklı bir pencereden bakılabilir. Neye istinaden böyle bir açıklama, böyle bir suçlama yapılıyor? Şimdi bir insanı suçlarsınız. Biz geçenlerde de söyledik bak. Bu genel bir kural, genel bir şeydir yani. Ha, eğer amaç çamur izi kalsınsa önce kendi elleri kirleniyor. Yani bunu, bakın bunu unutmamak lazım. Şimdi ben senin hakkında her şeyi söylerim. Her şeyi söyleyebilirim. Ama bunu söylerken benim elimde bir dayanağımın olması lazım. Bir şey olması lazım. Ha sen o elindeki dayanakla, o elindeki belgeyle eğer bunları söylüyorsan Bunları söylüyorsan haklısın demekten başka bir şansımız yok.
Şimdi şöyle söyleyeyim Hakan abi, şimdi hani basın toplantısında bir kişiyi hedef alarak sarf edilmeyen kelimeleri konuşmak farklı bir şeydir.
Fakat evet.
Efendime söyleyeyim, günah keçisine oturtturup onu yaptım bunu yaptım demek farklı bir şeydir. Bunu söylediğin zaman arkasından tutacaksın, belgesini ortaya koyacaksın, doğru mu?
İşte onu söylüyorum. Evet.
Eğer bunu koyamıyorsan yani adama sorarlar. Bayram der, seyran der, eniştem beni niye öptü?
Yani o zaman şunu sormak lazım. Senin amacın ne? Amacın ne?
Yani benim gördüğüm kadarıyla, benim bildiğim kadarıyla, izlediğim bak hani Çukurova'yı çok yakından izlerim. Hani orada da ikametgah ettiğim için evet Allah var hani eğri oturak doğru konuşuyor.
Evet. Hı hı.
Soner Çetin çalışıyor.
Tamam.
Artısıyla eksisiyle. Ha tamam, atladıkları olmuştur, unuttukları olmuştur ama bu yapmıyor, yapamıyor anlamına gelmiyor bana göre.
Evet. Evet. Tamam.
Adam aslanlar gibi çalışıyor.
Şimdi Yusuf kardeş bak. Şöyle bir şey söyleyeyim. Belediye başkanı sensin diyelim. Şimdi Soner Başkan değilsin. Belediye başkanı olarak seni görüyoruz diyelim. Sen Çukurova'nın belediye başkanısın.
Evet.
Ben de senin rakibim. Sana her türlü iftirayı atarım.
Ama bu siyaseten etik olmaz ki.
İşte bak bir yere geleceğim. Her türlü şeyi söylerim senin için. Onu yapmadı, bunu yapmadı, orada şu oldu, burada şu oldu, burada şunu yanlış yaptı, burada böyle yapması lazımdı. Şimdi eleştirmek kolaydır. Eleştirmek kolaydır. Gözünün üstünde kaşın var ama kaşınsa iki kaşın arasında fark var diye eleştirebilirsin. Fakat
Kusur ararsan
şimdi eleştiriyorsan eleştirdiğin şeyin karşılığında senin bir projenin olması lazım. Şimdi ben eleştirdim seni. Diyelim ki Çukurova Belediyesi Başkanı Yusuf Özer kaldırımlarla ilgilenmiyor kardeşim, etrafla ilgilenmiyor, park bahçelerle ilgilenmiyor. Bir, bu senin görevin değil. İki, o zaman şunu söylemem lazım. Dedim ki belediye başkanı Yusuf Özer'in yapamadığı park bahçelerle ilgili çalışmaları ben şu, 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 şu konseptlerde yapacağım derim. Niye? Çünkü ben o zaman bir çözüm bulmuş oluyorum, bir çözüm getiriyorum. Ama Yusuf Özer o parka bakmıyor, bu parka bakmıyor, şu parka bakmıyor. Ya hayırdır? Adam <coughs> eline süpürgeyi, tırmığı alıp park bahçeyi mi temizleyecek? Onun için görevlisi var. Onu takip eden birimi var.
Yani çamur at izi kalsın olayı çok kolay. Yani Türkiye'de maalesef bu her zaman için yapılan bir şey.
Ya şöyle söyleyeyim, hani ben Vatan Partisi Sayın İl Başkanı'nı buradan eleştirmek anlamında değil de, yani madem ortaya bir somut bir şey koymadan oldu, bitti, gitti, geldi diye yani şeyleri ben gerçekten yakıştıramadım. Ve buradan da İlkgün izleyicilerin televizyondan söylüyorum. Yakıştıramadım ve esefe şiddetle de kınıyorum. Hakan abi, şimdi biraz soru magazin gibi ama
Evet.
bundan bir iki gün önce Seyhan Belediyesi Yaşar Kemal Kültür Merkezi'nde bir konser oldu.
Hı.
Konseri veren Seyhan Belediye Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi ve Adana Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Sayın Mustafa Fidan Morsavuş. Şimdi sorum şu. Bundan bir hafta 10 gün önce çok büyük reklam panolarına işte konserimiz var falan filan diye insanları davet etti. Halk konseri, ücretsiz konser diye. O konsere ben gittim.
Hı.
Yani topu topu saysanız 50 kişi ya var ya yok.
Tamam.
3-5 kendi ailesi, zabıta ekiplerine işte güvenlik görevlisine saydığın zaman 50 kişiyi geçmedi. Sorum şu, bir belediye meclis üyesi kendi meclis üyesi olmadan olan görevini mi yapmalı yoksa meclis üyesi olduktan sonra işini gücünü aksatmadan bir kenara bırakıp Adana'nın sorunlarına mı eğilmeli?
Şimdi döndük dolaştık yine aynı yere geldik.
Aynen öyle.
Yani amaç mı araç mı geldik? Şimdi bu arkadaşımız seçilirken, yani belediye meclis üyeliğine adaylığını koyarken kafasındaki düşünce neydi? Yani ben belediye meclis üyesi olayım, çıkayım 15 günde bir, 20 günde bir, ayda bir vatandaşlara konser vereyim mi?
Vallahi
Yoksa benim yapmam gereken şeyi meclis üyelerine, meclis toplantısına katılıp oradaki ortamı değerlendirerek projelere, şunlara, bunlara ya evet diyecekler ya hayır diyecekler.
evet.
Bunu mu yapmak? Şimdi buradaki işte amaç mı araç olayı var ya, <laughs> buraya geliyoruz.
Gereç mi?
Yani demek ki Sayın Meclis Üyesi'nin amacı neymiş onu merak ettim yani.
Vallahi şimdi hani dediğim gibi Hakan abi, tamam sesi güzel olabilir, kötü olabilir. Müzisyenliğe karşı çok büyük bir sempatisi olur, olmaz. Ama her şeyden önce bana göre hem Seyhan Belediyesi'nde hem de Büyükşehir'de meclis üyesi. Artı Adana Sevdalıları diye bir grubun başını liderliğini çekiyor.
Evet.
Ama ben Adana sevdalarının hani bu grubun başını çektiği bir şeyde hiç Adana için bir şey yaptığını görmedim de duymadım da. Hani gören bilen sen duydun mu?
Hiç rastlamadım. Hiç rastlamadım yani.
Yani şeye geleceğim. Tamam. Seyhan Belediye Başkanımız Sayın Akif Akay <clears throat> jest olsun diye veyahut da meclis üyemiz diye veyahut da halk biraz stres atsın diye orada tamam güzel organizasyonlara destek vermiş. Yani 50 kişinin 60 kişinin gelmesiyle de ne bileyim bu konser konserlikten çıkmış sanki bana göre.
Yani evet, konser konserlikten çıkmış. Dar çerçeveli bir sunum diyelim artık. Yani konser demeyeyim de sunum olmuş gibi bir şey.
Evet. Peki biraz da şeye gelelim abi. Neye gelelim Hakan abi? Gerçi bugün haftanın son günü ama neye gelelim? Sen mi gündem belirle abi?
Neye gelelim?
Neye gelelim?
Biraz havadan sudan konuşalım. Yani siyasetten, işte şundan bilmem.
Siyasetin zaten içinde olduğumuz için, koştuğumuz için.
Yani. Hafta sonları Adana boşalıyor gibi.
Ya cuma günü zaten öğlen saat 12 oldu mu?
Yani
Adana'ya bir kasvet iş yapıyor. Taşıt sayısı düşüyor.
evet.
Çarşıda insanların sayısı düşüyor. Hani insanlar kimi denize gidiyor, kimi yaylaya gidiyor. Sayın Adana Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeydan Karalar da Karataş'ta halk plajını açtı.
Çok iyi, çok iyi.
Yaşlı da insanlar onlara bir çarşıya gelemiyor. Oraya nasıl gidecek abi? Adama bunu sorarlar. <laughs>
Ya, o zaman ne olacak? Hafta sonuna ait, sadece hafta sonu olmak üzere belediye otobüsleri oraya toplu taşıma yapacaklar, ücret almayacaklar.
Ya gerçekten yapsalar hani belediye dokunur mu? İki tane otobüs karşılıklı kaldıysa o da o taraftan bu taraftan.
Yani dokunmaz.
Ha, bana göre dokunmaz.
Niye? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Yani halka dokunmak gerçekten nokta kadar da dokunmak güzel bir şey.
Mesela tabii ki güzel bir şey. Tabii ki güzel bir şey. Bak şimdi buradan bir konuya girelim. Buradan bir konuya girelim. Bunu önümüzdeki haftalarda da tartışalım. Şimdi Adana hem deniziyle hem doğasıyla cennet. Cennet. Doğru mu? Şu sıcakları falan biraz şey yaparsak, göz ardı edersek cennet. Peki Karataş ve Yumurtalık niye hiç gelişmiyor?
Niye gelişmiyor? Ben kendi fikrimi söyleyeyim Hakan abi. Şimdi deniz deyince insanlar hep aklına gelen şey Adana dahil olmak üzere Mersin geliyor.
Evet.
Yani o tarafa gidenlerin bir tık iki tık üstündeki insanlar Alanya, Antalya diyor.
O tarafa giden insanların dört tıkı işte Marmaris, Kuşadası o tarafa doğru gidiyorlar.
Evet.
Bana göre Akdeniz'de Adana'nın en güzel denizi Karataş'ta, Ceyhan'da, Tuzla'da. Çünkü Yumurtalık'ta.
Yumurtalık.
Çok berrak bir denizi var.
Evet.
Yani buradan Mersin'i geçtiğimiz zaman yazlıklar, yazlıklardan sonra oteller, moteller derken biliyorsunuz otellerin, motellerin tüm suyu denizlere gidiyor. Alttan kanalizasyonla denize veriyorlar.
Evet.
Denizde sabah ben bunu kabul etmem deyip sabah tekrardan kıyıya atıyor. Bana göre eğer Karataş'a, Tuzla'ya, Ceyhan'a, Yumurtalık'a esnaflı bir yatırımcı gelse 4 yıldızlı, 5 yıldızlı, 1000 kişilik, 1500 Antalya'daki gibi oteller yapsa inancın olsun bana göre Adana Karataş'tan o tarafa gitmez. Barkalı bile geçmez. Direkt oradan döner Karataş'a gider.
Evet. Şimdi bu konuyu konuşalım.
Bunu haftaya bence bunu gündeme yatıralım.
Şöyle konuşalım. Şimdi bu konuyla ilgili ben bir şey söyleyeyim ve haftaya buna devam edelim. Şimdi yumurtalık ikiye ayrıldı.
Evet.
Hani yumurtalığın merkezi yarımay gibidir.
Evet.
Tam karşısına kale vardır. O kalenin sol tarafına, yani şu anki durumumuza göre sol tarafına doğru, Hatay'a doğru olan kısım enerji koridoru olarak ayrıldı. Sağ tarafa, yani Mersin istikametine olan kısım da turizm alanı olarak geçti.
Evet.
Ayrıldı. Şimdi bu konu üzerinde hem Karataş'la hem Yumurtalık'la ilgili neden olmadığına dair haftaya bir konuşalım.
Onları haftaya şey yapalım.
Haftaya bir konuşalım. Şunu söyleyeyim. Öncelikle bu yöredeki arkadaşlarımızın, insanlarımızın biraz ileriyi görmesi gerekir. Deyim, noktayı koyayım ve haftaya bununla ilgili devam edelim.
Değerli İlkgün izleyicileri, bir gündemin sonuna geldik. Bizi dinleyen, izleyen tüm dostlara, arkadaşlara, İlkgün izleyicilerine mutlu haftalar diliyorum.